Günaydın kardeşler, nasılsınız? İyiyiz. Bazen yorgunuz, bazen halen uykumuz var. Ama hamdolsun biz bugün buradayız. Rabbe gerçekten minnettarım. Bize sağladığı bu kadar önemli ve değerli zaman için gerçekten Rabbe minnettarım. Sizlerle bugün Rabbin sözünü paylaşmak istiyorum. Bugün hazırlık hakkında konuşmak istiyorum. Dikkat edersiniz bugün e, duyurularda da e, Kosi abla olsun, Yordan abi olsun hazırlıklarla ilgili neler yapmamız gerekiyor diye onlardan bahsetti. Bir iki hafta sonra ama şimdiden onlara hazırlanmamız gerekiyor diye. Ve e, dikkatimi çok çekti. Yani özellikle bu Aralık ayında, ondan önce zaten Kasım ayında da bu Noel'le ilgili bayağı konuşmalar yapıyoruz. Ne yapmalar, ne yapmamız gerekiyor, nereye gitmemiz gerekiyor, kimlerle konuşmamız gerekiyor, hangi planlar, hangi hizmetler, hangi kardeş hizmet edecek diye onlarla ilgili bir hazırlama, bir hazırlık içine giriyoruz. Tabii ki bazen yorulabiliriz ama bir sevinç içindeyiz. Çünkü güzel bir iş Rab için yapmak istiyoruz. Sevincimizi aslında sadece burada değil dışarıda da sevincimizi paylaşmak istiyoruz ve Rab bize böyle bir fırsat eğer sunmuşsa, böyle bir zamanımız eğer varsa, devlet bize böyle bir izin veriyorsa neden bu sevincimizi paylaşmayalım? Gerçekten Rab'be bununla ilgili teşekkür etmek istiyorum. Özellikle bu Aralık ayında, Kasım ayının sonu, Kasım ayının sonunda e, alfa derslerle hem Çanakkale'de ve hem Biga'da e, P İsa ile ilgili eski antlaşmada peygamberliklerle ilgili dersler yaptım ve dikkatimi çekti. Yani bütün peygamberler bir kişi hakkında konuşuyorlar, onunla ilgili peygamberlikler yapıyorlar, nasıl olacak diye söylüyorlar, insanlara anlatıyorlar. Bazen bazıları çok açık, bazıları biraz zor anlayabilirsin. Ama hiçbiri o hazırlıklığı görmüyorlar. Yani anlatıyorlar, konuşuyorlar, müjdeyi veriyorlar ama kendileri onları tek tek yaşamıyorlar ve göremiyorlar. Bizler de hayatımızda bazen peygamberlikler bile olabilir. Bazı hayatlarımızda yaptığımız planlar olabilir ama onları görmeden, ama bizim dışımızda insanlar onları yaşayabilirler. Ve bu dersler özellikle bu bir buçuk ay içinde beni çok teşvik etti. Ve bunu fark ettim. Bu dersi paylaşırken öğrenciler için de bir güven sağlanıyor. Ha, bir şey var, bir gerçek var ve o gerçek üzerinde biz konuşuyoruz ve yaşıyoruz. Bu da beni takip etti. Bu, bu da beni teşvik etti.
Bu hazırlık konusunda bugün vaazın konusu kaç örnek size vereceğim. Bugün biraz örnekler fazla olabilir. Hissettim bu gerekiyor bu örnekler. Yani biz sadece hayatımız için, yaşamımız için hazırlık yapmıyoruz. Kutsal kitapta kardeşlerimiz de var. Onlar da hazırlık yapıyorlar. Ve Yusuf'un hayatına bakarken bir ara, küçücük bir araştırma yaptım. Yani e, Beytlehem'den Mısır'a kadar gidiyorlar. Yani Kutsal Ruh onları o şekilde yönlendiriyor. altı yüz kilometre. Umarım bu sayılar doğru. Mısır'dan Nasıra'ya gidiyorlar. Orada yedi yüz yirmi beş kilometre. Umarım diyorum bu sayılar doğru çıkarttığım bir sayılardır. İsa'nın gelmesi için bir hazırlık içindeler. Bu hazırlık zor olabilir. Hatırlıyorum kaç sene önce cumartesiler Yorgun abi bizimle kutsal kitap çalışması yapıyordu ve orada Meryem'le ilgili ve bu yolculukla ilgili bize ders vermişti ve ben o zaman onu düşünmüştüm. Ya biraz kendimi Meryem'in yerine koymuştum. Bir hamile kadın olarak yolculuk yapmak ne kadar zor bir şey. Tabii şimdi hamileler daha rahat yaşayabilirler. Araba var, motor var. En azından doğru, doğru düzgün bir asfalt bir yol var yürümek için. Çok fazla gezmelerine bile gerek yok. Ee, bile hamileliğin son ayında eğer çalışkanlar çalışıyorlar, çalışmayabilirler bile. Ama o dönemde, o zamanda nasıl bir zorluk içinde onlar yaşamışlar. Yani bir hamile kadın olarak, bir baba olarak, yani bir erkek olarak eşi hamile, onun kendi arkasından dolaştırıyor. Ya çocuk dünyaya geliyor, yani sakin bir yerde olman gerekiyor o çocuğu büyütmek için, kendine gelmek için. Ama onlar buradan oraya kadar sürekli bir yolculuk içindeler. Sürekli bir hazırlık içindeler. Yoruldular mı? Bence tabii, çok, tabii ki çok yoruldular. Özellikle Meryem doğum yapmış çok yoruluyor. Yusuf bir eş olarak eşini o şekilde gördüğü için çok yoruluyor. Ama bir hazırlık içindeler. Bu hazırlığın sonucunu biliyorlar. Bilmeseler de kutsal ruh onları yönlendiriyor. Nereye gitmeleri gerekiyor, nasıl gitmeleri gerekiyor, neler yapmaları gerekiyor. Bu hazırlık içinde kutsal ruh onları yönlendiriyor. Yahya aynı şekilde. Yahya da bir hazırlık içinde. Konuşuyor, peygamberlik yapıyor. Yeşaya peygamberliğin, peygamberin sözünü yerine getiriyor ama kendisi görmüyor bile. Ve kendisi zorluk içinde yaşıyor. E, Matta kitabında üçüncü bölüm üçüncü ayette böyle diyor. Yeşaya şöyle e, demişti. Çölde haykıran Rabbin yolunu hazırlayan, hazırlayan e, geçici e, patik, patikalar düzen, düzenleyen diye sesleniyordu. Bir hazırlık içinde Yahya ve konuşuyor. Gerçekle ilgili konuşuyor, İsa ile ilgili anlatıyor, e, vaftiz ediyor insanları, e, tövbeyle onları tövbeye gidiyor, e, egemen, Rabbin egemenliğin hakkında onlarla konuşuyor, hapise giriyor, öğrencilerini teşvik ediyor, onları İsa'ya gitmelerini istiyor.
Ama kendisi baktığımızda, sonuna baktığımızda kendi gözüyle bu hazırlığı göremiyor. Bu hazırlığı yaşayamıyor. Ama devam ediyor. Yani bu çok önemli olan bir şey. Aynı bölümde on birinci ayette e, bu şekilde Yahya teşvik ediyor, bu şekilde konuşuyor. Gerçeği ben size, gerçeği ben size tövbe için suyla vaftiz ediyorum. Ama benden sonra gelen benden daha güçlüdür. E, ben onun e, çarlık, çarıklarını e, çıkarmaya bile layık değilim. O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecektir. Hazırlık yapıyor Yahya. Bayağı iş yapıyor. Ama kendini alçak gönüllü bir şekilde burada gösteriyor. Yani ben onun ayaklarının bağcığını açmaya bile layık değilim diye insanlara konuşuyor ve onları teşvik ediyor. Kutsal kitaba kardeşlerim bakarken daha çok örnekler görebiliriz. Daha fazla örnekler ki hem eski antlaşmada hem yeni antlaşmada İsa ile ilgili hazırlık yapıyorlar. Biz nasıl Noel ile ilgili hazırlık yapıyorsak bilmiyorum. O gün orada bulunabileceğiz mi ya yok. Ama orada emin değiliz. Bazen hastalık olabilir, bazen bir yolculuk olabilir, bazen bir yeni bir iş, yeni bir yere gitmek zorunda kalabilirsin. Ama bunu düşünerek adım atmayalım mı? Bunu düşünerek hareket etmeyelim mi? Bunu düşünerek Rab için planlar yapmayalım mı? Biz devam edeceğiz ve biz yapacağız. Hazırlıklarımıza ne yapmamız gerekiyor, nereye gitmemiz gerekiyor, kimle konuşmamız gerekiyor? Biz bu hazırlık içinde bulunacağız. İsa da aynı şekilde. İsa da kutsal ruhun gelmesi için bile hazırlık yapıyor. Onun yolunu, İsa'nın kat ettiği yolu biliyoruz. Çok zor, çok, çok meşakkatli bir zor yol kat ediyor. Ama sona kadar bu hazırlık içinde duruyor. Kutsal ruh bize gelsin diye ve biz kutsal ruhla beraber yaşayalım diye. Öğrenciler kutsal ruhun gelmesi için Luka, kitabı, Luka kitabında okurken kutsal ruhun gelmesi için hazırlıklar yapıyorlar onlar. Dua ediyorlar. İnsanları teşvik ediyor. Dua etsinler. Kadınlar, erkekler hepsi bir araya geliyorlar ve beraber dua ediyorlar. Şimdi bu örnekler kutsal kitapta geçen örnekler. Yani hem eski antlaşmada peygamberler bu hazırlıkları yapıyorlar. Yusuf ve Meryem bu hazırlığı yapıyor, Yahya yapıyor, İsa yapıyor. Bütün her biri bu hazırlıkları yapıyorlar. Şimdi bizler Tanrı'nın çocukları olarak biz nasıl bir hazırlık içinde bulunabiliriz? Onlar bu hazırlığı yaptı, bitti de biz artık yani artık rahat yaşayabiliriz. Düşüncem bu değil. Biz kendi gücümüzle kurtuluşa sahip olacağız, kendi gücümüzle bir şeye sahip olacağız diye. Bugün der, e, ibadetin başlangıcında zaten Yorgun abi bizimle Luka kitabında Paylaştığı ayet, Rab bize verdiği bereket ve esenliği biz yaşıyoruz. Ama bu buna gelmiyor. Hiçbir şey yapmayacağım. Yani artık Rab yaptı. Benim müjde paylaşmama gerek yok. Benim dua etmeme gerek yok. Benim kiliseye gitmeme gerek yok. Bu ona gelmiyor. Elçilerin İşleri önemli bir kitap ve bu kitabı her, her sefer okurken gerçekten çok teşvik alıyorum. Elçilerin, Elçilerin İşleri yirmi sekizinci bölüm otuz birinci ayet. Ve bu ayeti okurken beni hep teşvik ediyor ve ben bu ayeti sizlerle bugün paylaşmak istiyorum. Hiçbir engelle karşılaşmadan Tanrı'nın egemenliğini tam bir cesaretle duyuruyor. Rab İsa Mesih ile ilgili gerçekleri öyle öğretiyordu. Biz de şimdi e, hamdolsun Rab'be iman ettik ve bir iman hayatı sürdürüyoruz. Ve bu iman hayatında kutsal ruhla beraber yürüyüp ve kutsal ruhla hareket ediyoruz. Yani o bizi yönlendiriyor. Kendimizi inkar ediyoruz ve kutsal ruhla bir harekete giriyoruz. Kutsal ruhla Mesih'in gelmesi için bir hazırlığa giriyoruz biz. Ve bunu cesaretle, ruhun bize verdiği cesaretle bunu yapıyoruz. Bazen kardeşlerim, yani bunu düşünebiliriz. Benim bir tanıklığım nasıl bir kişiyi bir hazırlığa getirebilir? Benim bir teşvik sözüm nasıl bir kardeşi, bir insanı hazırlığa getirebilir? Benim bir duam bir kişiyi nasıl bir hazırlığa getirebilir? Bazen kardeşlerimiz için, dışarı için dua ederken onları Rab'le yürümek için bir hazırlığa getiriyoruz. Onlar için dua ediyoruz. Rab onların kalbine dokun ve ruhun onların yaşamında ve hayatında çalışsın. Onlar da bu hazırlığa girsin Mesih'in gelmesi için. Onlar da bu hazırlığa girsin Mesih'le beraber yaşaması için ve sevincini hem kendileri yaşasın ve hem diğer insanlara göstersin diye. Şimdi e, biz her hafta hem cuma hem e, pazar günü hem perşembe günü bir ibadet yapıyoruz. Yani bunu düşünmemizi istiyorum. Pazar günü sabah on birde ibadetimiz başlıyor. Biz on buçukta kalksak buraya gelmek için bayağı zorlanacağız. Eğer o gün gerek banyo gerekirse yapamazsın çünkü en azından buraya kadar yarım saat alıyor. Kahvaltı yapman gerekiyorsa bunu yapamazsın çünkü sen sadece yataktan kalkıp giyinip buraya gelmen gerekiyor. Bu kiliseye gelmekle ilgili bir hazırlıkta bulunmamızı e, teşvik ediyorum sizleri ve kendim de bunu yapıyorum. Sadece cumartesi kilise için hazırlık yapmıyorum. Ben buradan eve giderken ben haftaya perşembe akşam, cuma akşam ve pazar günü için hazırlık yapıyorum. Ve o şekilde buraya geliyorum.
Kahvaltımı doğru düzgün bir şekilde yapabiliyorum. Uykumu iyi alabiliyorum. Ee, koş, mecbur koşmama gerek yok. Rahat bir şekilde geliyorum. Eğer bir hizmetim varsa hizmetimi hazırlıyorum ve o şekilde geliyorum. Sizleri teşvik ediyorum. Çocuklarımızı, kendimizi bu konuda eğitmemiz gerekiyor. Bu konuda buraya gelmek için, buradan Rabbin sözünü almak için, Rabbin sözünü yemek için, Rabbin sözünü yaşamak için bir hazırlık içinde bulunmamız gerekiyor. Ben zaten biliyorum, biliyorum. Eğer böyle söylesem, ben zaten biliyorum. Kilisede vaaz veriyorum, eğitim veriyorum. Zaten gitsem de olur, gitmesem de olur. Tapınmaya katılmasam da olur. Zaten kendim evimde tapınma yapıyorum. Bugün fark edersiniz, erken gelen kardeşler, biz vaazdan önce çok önemli bir öğretici, çok önemli bir bereket bulduk. Çünkü bakarken bugün kaç kişiyiz biz? Çok azız, neden kardeşler gelmemiş? Ama Rabbin sözünü duyarken o Rabbin sözünü onu artık yaşamaya başlıyoruz ve yüreğimize bir sevinç geliyor. Kardeşlerim, tabii ki hepimizin bilgileri var, okuma yazmamız var, kutsal kitabı okuyoruz, okuduğumuz zaman teşvik oluyoruz. Ama Rabbin topluluğunda bulunmak için bir hazırlık içinde bulunmamız gerekiyor. Öyle düşünün, bir öğrenci bütün sene boyunca hiçbir ders çalışmamış ve bütün zaman sadece sınava kalmış. Sınava girebilir mi? Tabii ki girer ama iyi bir puan alabilir mi? Alamaz. Ve orada sadece kendini suçlayacak. Neden ben bunu yaptım diye. O zaman kardeşlerim, sizleri teşvik ediyorum ve kendim de bunu yapıyorum. Kiliseye gelmek için kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Hafta içi ona dua bile etmemiz gerekiyor. Rab, ben gitmek istiyorum. Bütün planlarımı da hazırladım. Eminim senin isteği de benim ailemle bir araya, bir arada olmamı istiyorsun. Rab, eğer bir engel varsa sen onu kaldır. Çünkü ben kardeşlerimle zaman geçirmek istiyorum. Toplulukta seni övmek istiyorum. Sana tapınmak istiyorum. Hafta içinde bana eğer bir müjde vermişsin, eğer bir tanıklık varsa, eğer bir ayet okurken bir sevinç almışsam Rab, onu da ailemle paylaşmak istiyorum. Kardeşlerim, sizleri bu şekilde teşvik etmek istiyorum. Pazar günü bir buçuk saat içinde teşvik sözü almak için, bereket almak için aynı şekilde perşembe akşam olsun. Bununla ilgili bir hazırlıkta bulunalım. Bazen e, çok sevdiğimiz işi artık yapamayacağız. Bazen bazı şeyleri kurban etmemiz gerekiyor. Eğer daha fazla sosyal medyada dolaşmak istiyoruz, onu kesmemiz gerekiyor. Eğer daha fazla dışarıda dolaşmak istiyoruz, onu kesmemiz gerekiyor. Kendimizi fiziksel ve ruhsal olarak hazır tutmamız gerekiyor. Kutsal kitap okumak, okumak için de kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Hazır olmamız gerekiyor. Bir hazırlık içinde kutsal kitap okumak için de bulunmamız gerekiyor. Bazen Kutsal kitap okurken hazırlığımız bu şekilde olabilir. Bir, bir kalem ve bir defter yanımızda olsun. Ve dua ederek buna emin olalım. Biz sadece bir yazı değil, Rabbin sözünü okuyoruz. Ve bu söz bizim için bir güç ve bizi, canımızı, ruhumuzu besliyor. Ve bunu kitabı okurken Rab, ben senin sözünü okuyorum. Sen bugün benimle nasıl konuşmak istiyorsun? Nasıl beni teşvik etmek istiyorsun diye onu yazmak istiyorum. Onu yaşamak istiyorum. Başka bir günde okuduğum zaman o teşvik sözü bakmak istiyorum. Öyle düşünün, biz şimdi yirmi iki Aralık Noel kutlayacağız. Ee, yirmi birinde e, Yordan abi grupta paylaşsın. Biz yarın Turhan Mildon'a gidiyoruz. Noel'i kutlayacağız. Böyle bir şey yapabileceğiz mi? Birincisi izin yok yani sen gide, oraya gidebiliriz hepimiz. Ama hiçbir şey orada yapamayacağız. Ve hepimiz döneceğiz. Yani bir buçuk ay, iki aydır hizmet eden kardeşlerimiz bununla ilgili bir hazırlık içinde. Sevinci yaşamak için. O sevinci yaşıyorum. Sevinç benim yüreğimde. Ama diğer insanlara da o sevincimi göstermek istiyorum ve o sevincimi anlatmak istiyorum. Bizim bir tanıklığımız kardeşlerim, kardeşlerimizi Rabbin yolunda, iman yolunda yürümeye bile, bile teşvik edebilir. Bir tanıklık paylaşırız kendi hayatımızdan. Bir tanıklık paylaşırız başka bir kardeşimizin hayatından. Bir tanıklık YouTube'da paylaşmıştım. Bir kardeş böyle dedi. Ben Rabbe güvenmek istiyorum. Ona iman etmek istiyorum. Ama o tanıklığı duyduktan sonra, ailemle çünkü bir korkum var. Sonra ne olacak diye. O tanıklığı duyduktan sonra benim yüreğime bir cesaret indi. Ben artık çok büyük bir aile, tabii ki. Evdeki aileyi kaybedebilirim ama ben çok büyük bir aileye sahip oluyorum. Beni sevi- sevecekler ve ben onları seveceğim. Ve hepimizin düşüncesi bir olacak. O şekilde o korku Rabbim benim üzerimden aldı. Yani yaşadığımız tanıklıklar e, kardeşlerimizi Rab'le yürümek için bir hazırlığa getirebilir. Verdiğimiz vaazlar bile bazen e, bu vaazı e, zor gelebilir. Özellikle benim için bazı söylediğim kelimeler bile zor gelebilir. Ama verdiğimiz vaazlar, paylaştığımız vaazlar kardeşlerimizi ve aynı şekilde bizleri bir hazırlık içinde hazırlık için getirebilir ve o bizi bereketleyebilir. Nasıl elçilerin işlerinde yirmi sekiz otuz birinci ayeti okurken cesaretle Rabbin gelmesini, Rabbin gelmesi için hazırlık yapmayı başlayalım. Bunu yapalım. Kardeşlerimizi ve kendimizi teşvik edelim, dua edelim. Kiliseye İbadetlerde bulunalım, teşvik sözlerde bulunalım, kutsal kitabı okuyalım ve bunlar birebir e, bizi teşvik edecek. Rabbe gerçekten e, hamd ediyorum kardeşlerim. E, bu hazırlık içinde e, biz tabii yorulabiliriz. Bazen ilk başta söylediğim gibi e, bunu düşünebiliriz. Ben görmeyeceğim zaten. Yani ben bunu tadam, tadamayacağım. Neden bunu yapmam gerekiyor? Neden e, böyle bir yol ben kat etmem gerekiyor diye e, cesaretli olmamız gerekiyor. Ruhtan aldığımız cesaretle kardeşlerim yaşamamız gerekiyor. yirmi, yirmi iki Aralık Noel'i kutlarken, yirmi birinde Biga'da kutlarken sevincimizi hem Biga'ya hem Çanakkale'ye ve hem bütün dünyaya duyurmak istiyoruz. Biz bir imanlı olarak, Rabbin çocuğu olarak nasıl bir sevinç ve nasıl bir umut içinde yaşıyoruz diye bunu göstermek istiyoruz. Bazen insanlar düşünebilir, bu Hristiyanlar nasıl düşünüyorlar, nasıl yaşıyorlar diye. Biz sevincimizi göstermek istiyoruz. Gerekirse orada bulunmakla bile bu sevinci yaşamak istiyoruz ve e, şehirde yaşayan insanlara göstermek istiyoruz. O gün için dua edelim kardeşlerim. O gün dualarla hazırlık yapalım oraya gelen insanlar için. Bazen insanlara yol uzak olabilir. Bazen bizim astığımız afişleri görmeyebilirler. Görebilirler ama anlamayabilirler bile. Dua edelim. Onlar için bir hazırlık içinde bulunalım. Onlar için gerekirse Rab'be yalvaralım. Rab o afişleri kim görecekse, kim gelecekse Rab. Ben onlar için şimdiden dua ediyorum ve onları bereketliyorum. Oraya gelirken yürekleri sana karşı açık olsun. Biz sevincimizi göstermek istiyoruz, sevincimizi yaşamak istiyoruz, umudumuzu ilan etmek istiyoruz ve gelen insanlar da bu umudu ve bu sevinci görsünler ve bu sevinci yaşasınlar. Bir sporcu, çocuklarımızdan spora gidenler var. O çocuğu hazırlamadan asla maça götürmez. Çünkü o hem çocuk, o hem o takımı mahveder, hem o çocuk kendi psikoloji olarak bayağı bozulabilir. Hoca çocuğu hazırlıyor takıma götür, maça götürmek için bir hazırlık içinde. O çocuğa çok zor gelebilir. Yapmadığı hareketleri yap-, yapmak zorunda kalır. Diyet olarak çok şeylere dikkat etmesi gerekiyor. Ama sonuca bakarken güzel bir sonuç alıyoruz. Biz de Rab'de yaşarken, Rabbin sevincini yaşarken, bir hazırlıkta bulunurken biz de sevinç alıyoruz, biz de bereket alıyoruz, biz de güç alıyoruz. Biz de Rabbi daha iyi tanıyoruz. Hem teşvik ederken, hem dua ederken, hem kutsal kitap okurken, hem vaaz dinlerken hazırlıklar yapıyoruz. Bazen tapınmalarda bunu hissediyorum.
O kadar benim canımın bu sözlere ihtiyacı var ki, ruhumun bu sözlere ihtiyacı var ki, dua ederken, kardeşlerimin dua ederken, vaaz paylaşırken benim ruhumun ona çok ihtiyacı var. Çünkü ben Rab'de yaşamak için almam gerekiyor. Rab'de yaşamak için Rabbin sevincini tatmam gerekiyor. Rabbin sevincini görmem gerekiyor. Ve bu bir anda olan bir şey değil. Nasıl iman ederken bir anda her şeyi anlayamıyoruz, öğrenemiyoruz. Zaman alıyor, okuyoruz, çaba gösteriyoruz, yoruluyoruz, düşüyoruz, tekrar kalkıyoruz, tekrar biraz yürüyoruz, tekrar düşünüyoruz. Bir, biri bir söz söylersen ilk başta bayağı üzülüyoruz, kızıyoruz. Sonra yavaş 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 Rabbi anlarken, Rabbi yaşarken yavaş yavaş büyümeye başlıyoruz ve Rab'de hareket etmeye başlıyoruz. Rab sizleri bereketlesin kardeşlerim. Sizleri teşvik etmek istiyorum. Bu hazırlık içinde yorulabiliriz, düşebiliriz, bazen de korkabiliriz ama Rabbin sözüyle güçlenebiliriz. Bizim yaşamımız, hayatımız kutsal kitaba bağlı. Ona bakarak e, büyüyebiliriz. Kutsal ruha güvenerek, o bizim hayatımızda yaşıyor ve bizi değiştiriyor. Ona güvenerek bu hazırlıkta devam edebiliriz. Eski antlaşma, yeni antlaşma, peygamberlerin, elçilerin hayatına bakarken kolay bir şey yaşamadılar. Her biri zor bir şey yaşadı. Biz de bazen kolaylık, bazen biraz zor, bazen daha çok zor yaşadığımızlar var, oluyor ve olacak. Ama güvenimiz her zaman ve her zaman Rab'de olsun. Her zaman umu, Rab'de olan umudumuzu kutsal ruhun yardımıyla unutmayalım. Rab'de olan sevincimizi kutsal ruhun yardımıyla unutmayalım. Ondan yardım isteyelim ve emin olalım ki o bize yardım edecek ve o bize kendi gücünü gösterecek. Rab sizleri bereketlesin, Rab sizleri güçlendirsin. Vaaz uzun olmayabilir ama Rab'le ilgili bizim hazırlığımız her zaman devam ediyor. Baba Kutsal Kitap böyle diyor. Dün, bugün ve yarın aynıdır. Biz böyle bir baba için hazırlık yapıyoruz. Bize sevgisini veren, sevgisini bize tattıran baba için böyle bir hazırlık içindeyiz. Ve o gün gelecek, Mesih gelecek. Bilmiyorum, Mesih gelirken biz burada mıyız ya değiliz bilmiyorum. Ama bu umut ve bu, bu sevinçle biz yaşıyoruz. Bir gün Mesih gelecek. Onun gelmesi için diğer insanlar kutsal kitapta söylediği gibi bütün dizler yere gelsin, ilan etsin. Mesih Rab ve kurtarıcı olarak biz o hazırlık içinde, biz diğer insanlar için bereket olacağız. Ve bu sevincimizi onlarla paylaşıp ve onlar da bizlerle beraber bu hazırlık içinde bulunsun diye dua edeceğiz ve yaşayacağız. Ve elçilerin kitabında söylediği gibi cesaretle müjdeyi duyuracağız. Gerçekleri cesaretle, ruhtan aldığımız cesaretle duyuracağız. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için ve Rab sizleri bereketlesin ve kardeşim ve güçlendirsin.